Benim birkaç işim var anneciğim. Şimdi kaçayım, akşama gelirim beraber yemek yeriz, anlaştık mı?
Hayrola Reyhan? Neden eve gitmiyorsun? Yoksa Emirhan'la kavga mı ettiniz?
Yok canım, ne kavgası? Seni özlüyorum, sakıncası mı var? Hı?
Yok bir tanem, ne sakıncası olacak?
Aman sen annene bakma. Biz anneler böyle evhamlı oluruz. Benim de dışarıda işlerim var. Bekle beraber çıkalım.
Tamam Hayriye teyze. Oo.
Aa, anne nereye?
Hayriye teyzene kadar bir gideceğim kızım. Sıkıldım evde Şükran. Yemekleri sen hazırlatırsın değil mi?
Tamam anneciğim, akşama görüşürüz. Selam söyle.
Tamam çocuğum.
Güle güle anne.
İyi günler.
İyi günler.
Ben Hayriye Hanım'a bakmıştım.
Şu an evde yok.
Siz?
Ben bir arkadaşıyım, İstanbul'dan geldim.
Ha.
Adım Şengül.
Öyle mi? Memnun oldum. Ben Rüksan Vardar.
Rüksan Vardarlı mı?
Tanışıyor muyuz?
Ben Şengül Gedikli, Reyhan'ın annesiyim.
Annesi mi? Senin bu evde ne işin var?
Burası benim arkadaşımın evi.
Demek Hayriye benden gizli sana bakıyor, öyle mi?
Hala insanlıktan anlayan birileri var buralarda. Şaşırdınız sanırım.
Bana insanlık dersini sen mi vereceksin? Ha. İsmin neydi? Neyse unuttum. Ben seni kızını tanımadığı aileye atıp giden kadın olarak tanıyorum.
Ben kızıma aşık olduğu için buraya gelmesine izin verdim. Onu daha fazla üzersen karşında beni bulursun Rüksan Hanım.
Beni mi korkutacaksın? Neyle?
Ben de anneyim. Çocuğumu üzen biri olduğunu görürsem neler yapabileceğimi tahmin bile edemezsin Rüksan Hanım. Eğer kızımın evliliğine karşı çıkmadıysam Emirhan'ı sevdiği içindir. Asıl olan da budur. Sevdanın karşısında boyun eğmeyen yalnızlığa mahkum olur. Sen bunu unutuyorsun.
Ben hiçbir şeyi unutmam. Hayriye beni görmeye gelsin. En kısa zamanda.
Beni çağırmışsın Rüksan.
Evet, çağırdım. Ve nedenini gayet iyi biliyorsun.
Arkamdan iş çevirmeye utanmıyor musun?
Niyetim arkandan iş çevirmek değildi Rüksan. Beni yanlış anladın.
Evet. Seni dost sanarak yanlış anlamışım Hayriye.
Tanrı misafirine nasıl hayır diyebilirdim Rüksan? Ya bunun dostluğumuzla ne alakası var? Kapımı çaldı, sokakta mı bıraksaydım?
Nerede kalırsa kalsın. Bize ne? Hatta geldiği yere gitsin. Bunlar istenmedikleri yerlere gelmeye ne meraklılarmış.
Yapma Rüksan, olan olmuş artık. Nedir bu insanlarla bu kadar alıp veremediğin? Biraz anlayışlı olsan. İnan sonra pişman olmanı istemediğim için sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Böyle olacaksa eğer eksik kalsın yardımın. Ailemi koruyorum ben. Niye pişman olacakmışım ki? Bana ihanetine kılıf bulmaya çalışma. Bunu herkesten bekleyebilirdim ama senden asla ummazdım Hayriye. Beni hayal kırıklığına uğrattın. Şimdi arkadaşının yanına dönebilirsin. Seninle konuşacak bir şeyim yok artık.
Rüksan, sadece bil ki her ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım.
Merhaba Hayriye teyze. Aa, ne olmuş ki Hayriye teyze? Anne. Galiba Hayriye teyze ağlıyordu.
Ne yapabilirim?
Ne demek ne yapabilirim? Kavga mı ettiniz yoksa?
Kavga etmedik. Sadece gerçekleri duymak hoşuna gitmedi herhalde.
Hangi gerçekleri?
Bu bizim meselemiz Vildancığım. Sen karışmasan.
Yani ben şaşırdım aslında. Sen onu hiç kırmazdın da.
Zaten ben onu kırdığım için değil, o beni kırdığı için ağlıyor. Arkamdan iş çeviren biri için üzülecek değilim. Kapatalım bu konuyu.
Anne farkında mısın? Bu sıralar herkesle kavga ediyorsun.
Vildan!
Tamam tamam. Ağzımı açmıyorum.